Evet.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk olsun.
Peki o zaman. Hoşlandığın kız tipini tarif eder misin?
Tarif etmek mi? Hülya Avşar gibi mesela.
Ay, annem beni ona çok benzetiyor.
Annenin gözleri sağlam mı? <laughs> Hiç belli olmadı sanki.
Evet, söyle bakalım Selim. Senin hoşlandığın kız tipi nasıl?
Bilmem. Hiç düşünmedim. Sanırım beni ruhu daha fazla ilgilendiriyor.
Aman aman biliriz. Öyle dersiniz ama sonra en güzel kız neredeyse onunla çıkarsınız. Bir kere sen boğa burcusun. Güzel kızlara bayılır boğa burçları.
Öyle mi?
Şurada çevir, düşmesin.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Söyle bakalım. Aşkın için neyi göz alırsın?
Bilmem. Eğer gerçekten aşıksam her şeyi göze alırdım herhalde.
Üf, sıkıldım ben artık bu oyundan. Bahçeye çıkıyorum.
Oyun bozar.
Hadi oynayalım biz.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Benim rakibim olacağını falan mı sanıyorsun?
Nasıl yani?
Salağa yatma kızım. Selim'e aşık olduğunu biliyorum.
Ben mi? Hiç de değil.
Gözlerin öyle söylemiyor ama.
Hayır ya, biz sadece arkadaşız. Asla böyle bir şey yok.
Aferin, olmasın da zaten. Boş yere umutlanıp üzülmeni istemem. Çünkü inan bana o da seni sadece arkadaş olarak görüyor.
Bunu sana o mu söyledi?
Evet. Ne o, şaşırdın mı?
Hayır, ben... Yani siz benim hakkımda mı konuştunuz?
Ne oldu? Konuşamaz mıyız? Neyse uzatma. Sadece ümitlenme o kadar.
Merak etme.
Tabii ki de etmiyorum. Çünkü benden çok hoşlandığını biliyorum. Sadece çıkma teklifi etmek için biraz cesaretini toplaması gerekiyor o kadar.
Anladım.
Ha, bu arada ayak altında dolaşma olur mu kül kedisi?
Hadi, hadi.
Hadi.
Hedefini saptadıktan sonra
Dördüncü sıradayım ya.
Tamam, biraz basarsan birinci olacak.
sadece onu düşüneceksin. Anladın mı arkadaşım?
Zaten
Anladım.
Güzel. Ondan sonra yapman gereken çok kolay. Hedefinden asla şaşmayacaksın.
Yani?
Yani denemekten korkma diyor.
Ha, anladım galiba.
Üçüncüyüm. Bir saniye.
Dikkat et, arabaya dikkat et.
Aha, ay ya, of ya.
Bana da yer açsanıza.
Ne?
Nasıl?
Durun durun. Ben şu aranıza sığışırım.
Hop hop, dur dur dur. O ah ya. Çok güzel sığdın da bize yer kalmadı.
Ya oğlum. <laughs>
Gel gel.
Allah'ım ya.
Hadi sola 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 biraz sola.
Sol sol sol.
Hadi.
Olmuyor. Bir saniye.
Bazı insanlar doğuştan şanslı oluyorlar o zaman.
Oğlum bir saniye dur.
Tabii kızım, yıldızın düşük doğduysan yandın.
Bir saniye dur dur.
Saçmalama Özlem.
Hadi biraz daha.
Bana göre insan şansını kendi yaratır.
Ya ya olmadı olmadı, bekle bekle.
Ama sende o yetenek yoksa ben ne yapayım?
İyice durun.
Şimdi bana bak.
Dikkat et, çarpma çarpma çarpma.
Dur dur geliyor. Ya of.
Ya hadi az kaldı.
Ya bir saniye. Oğlum bak. Bak.
Oturabilir miyim?
Ha? E? Ya.
Ne oynuyorsunuz? Ver bakayım. Aa, ben çok severim bu oyunu.
Oh.
Yaptım bak.
Evet. Öyle yapma, şu tuşa bas.
Selim bak.
Bundan korkulur valla. Yıldızı düşük olsa bile tutup tavana asmayı başarır.
Bak bak oluyor. Bak bak.
Oh. Yapabiliyor.
Benim kuzenim de Emre gibi bir tuhaf. Şu kıza nasıl tahammül ediyorlar bilmiyorum.
Yaptım. <laughs>
Hele Emre içine düşecek.
Neden? Güzel kız.
Ama çok sinir. Kabul et. Kendini bir şey sanıyor.
X tuşuna bas, şuraya bas, şuraya. Hı? Ne oldu?
Dur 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 dur. Oh be! Nihayet geçtim bu bölümü.
Aferin kanka.
Özer, hafta sonu sinemaya gidelim mi?
Ders çalışacağım.
Ama önümüzdeki hafta sınav yok ki.
Belki bizimkilerle şehir dışına çıkarız.
Şehir dışına çıkmazsanız gidelim mi?
Eğer çıkmazsak annemle altın gününe gideceğiz.
Ne diyor bu? Altın günde mi?
Altın gününe mi? Ha, tamam o zaman.
Oğlum söyleyecek başka yalan bulamadın mı? Özlemden kurtuldun ama karizma yerle bir oldu kanka. <laughs>
Sus ya. Ben panikle ne dediğimin farkında mıyım? Tabii sana göre hava hoş. Çevrendeki bütün kızların hepsi çok güzel.
Öyle mi? Kimmiş benim çevremdeki güzeller?
Tabii okulun bütün kızları sana aşık. Petek, Gülcan, Sevgi, Neşe, Zeynep.
Oğlum Zeynep bir kere benim arkadaşım.
Sürekli berabersiniz ama.
Hayır kanka ya, sana yalan mı söyleyeceğim oğlum? E Zeynep bizim kafadan. O yüzden onunla vakit geçiriyorum. Arkadaş yani.